Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.
kırk yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim.
Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.
Bir adam atletle idman yapmıyorsa bir cacık değildir abi.
Kusura bakma kardeş. Senin bu müzikal setup'ının içerisinde acaba U S A memory stick girişi var mı?
Böyle bir şey yok yani. Ve Lolita gibi idman yapmak yok.
Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.